Hepinize merhaba arkadaşlar, saygılar selamlar. Bugün sizinle Extreme Car Driving'e devam edeceğiz. Her gün biliyorsunuz, her videomda, her gün değil tabii ki, farklı arabalarla oynuyorum. Bugün de farklı arabalarla oynayacağım. Bakalım bundan başlayalım bugün. Sırayla gideceğim ben de olan arabalara. Bu ara araba kazanmaya çalışacağım. Ama sizinle durun, sesini de açayım biraz. Öne geçeyim F P S moda. Ben şey yapacağım şimdi. Of. Yalnız ben o tabelaya ne yaptım? Tabela yani yerdeymiş. Ben e, şimdi yine bir göreve gideceğim. Nerede görev bakalım? Sandık kırdık geçen bölümde. Ben ne yaparım? Size şöyle oynayayım. Bir dakika, şimdi şu arada var mıydı? Bir görev. Aynen, aynen, aynen. Bunu yapmış mıydık biz sizle? Yapmamıştık. Yapmışsak da yapmışızdır. Dalay. Karşım burası niye böyle oldu şimdi? Normalde böyle değil sanki. Bak böyleydi. Hemen düzelteyim. Hayır, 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 hayır. Sıçtım. Of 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 of, ne yaptım la ben orada? Hayırdır, ne oldu? Kaç saniyede olur, olursa olsun benim bunu bitirmem lazım. Arkadaşlar bu arada B M W alacağım. üç bin beş yüz T L biriktir. üç bin beş yüz T L diyorum. üç bin beş yüzlük bir para biriktirmem lazım. Şu an bin küsür param var. Tam hatırlamıyorum kaç param var. Benim de bayağı bin, binlerde bin küsür bir param var. İşte üç bin beş yüz mü? Aynen. üç bin beş yüzlük bir tane araba var. Bilmiyorum üç bin beş yüz mü beş bin beş yüz mü? üç bin beş yüz ve beş bin beş yüz lira arasında. Hayır, hayır abi ucunda ya. Şimdi çılgınlık yapacağım. Ama tabii bu çılgınlığa girmedi.
Hadi kaptan. İyi bari. Ya elim şuna basıp duruyorum. Elim şuna basıp duruyorum. Ne kadar da saçma bir şey oldu. Ha işte burası, buraya, bu nefret ediyorum ben burada. Çakla. Oh düşüyordum. Tam tam rahat alırım ben onu. Helal. Baba birinci bölümü bitirecek. İki bölüm oynarız herhalde yine sizle. Oynarız oynarız biz rahat oynarız iki bölüm. Ya çakla. Çek git ya, Last Vampire mıdır nedir? Lanet olası çıkıp duruyor. Deliriyorum. Bir elli lira da buradan kapıyor. K K T. Kalkan tam bize. Hadi ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye ekran bir anda siyah oldu? Bir dakika. Kapatıp tekrar gireyim ben oyuna. Ekstra, Extreme Car oynuyorduk. Snowboard Party'ye giriyordum. Bilmiyorum sizden size bahsettim mi size. Clash'ta çar çaldırdım. Çok güzeldi. Böyle dokuz level ne güzel. Yani dokuz level dedim öyle değil yani şeyim belediye binam dokuz leveldi. Çek la. Bir dakika ya. Bunu yapmayacağım. Hani bin üç yüz yetmiş beş liram varmış benim. Sıra bunda. Oho, buna geçerken niyeyse kasıyor öyle. Görüyorsunuz. Hani. Arkadan foşur foşur sesler gelebilir. İçeride annem elini mi yıkıyor artık? Ne yapıyorsa. Rahat oturamadım bir. F P S F P S. Arabaya bak. Bak sıçmış batırmışlar arabaya. Ben nereye gidecektim? Ya çok küçük görünüyor böyle. Bir dakika bir dakika ben şunu deneyeceğim ya. Drift atmıyor ki arkadaş. Yani Toros. Burayı da oynadık sizle sanki. iki on üç beş yüz kırk. beş yüz kırk saatte. Uhu. Biz burayı oynadık mı ya? Bilmiyorum abi. Neyse kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş herhalde. üç bölüm götürür ya. on beş dakika aşmamam lazım. Ben ne yaptım bilemedim orada.
Yok abi ben niye böyle bir şey yaptım? Lanet olsun sana. Lanet olsun sana. Dere. Dere. Seni çok sevmiştim, inanmıyorsun bana. Abi şuradan şuraya geçemedim. Yani müdür olmaz böyle. Yani. Bunları bileceğim ben. Öğreneceğim. Allahu Akbar. Oldu. Çiyak burada. Terk et burayı. Oha oha oha. elli. Bunu bir dakikadan önce bitirmem lazım ama abi. Bok bitir. Orayı bitirme abi. Oo baba. Müthiş şeyler yapıyorum. Evet baba müthiş şeyler yapıyorum. Ben bugün Türkçe konuşmuyorum. Bileyim. Türkçe konuşuyorum herhalde. Hayır ya abi başa alma ya. Ben baştan başlıyorum. Sinir oluyorum. Ben buraya bir ara sinirlendim. Hızlıca geçtim. Vallahi geçtim. Oh my god. Dur. Dur. Test kar sonuçta. Test arabasıyla yapıyoruz. Abi düş, düşüyorum. Düşüyorum. Düş diyorum. Düşme. Ne düşü kendime. Hayır. Aa, gaza basacağım mı? Fişe, fişeğe bas. Ay frene basacağım mı? Gaza bas. Yok abi ben bugün iyi değilim. O biz burayı oynamış olmamız lazım ya. Aynen aynen. Biz burayı sizle kesin oynadık ama. sekiz dakika olmuş. Bir video daha götürür. Zaten çıkacağım. Bir yere dönüp bitireceğim. Büyük ihtimalle öyle olması lazım. Aynen aynen. Biz sizle oynadık burayı. Oha! Oha! Hayır! Amacım o değildi. Amaçsız. İyi bari. Biri buraya geliyor sanırım. Of yanlışlıkla durak, duraklatmaya bastım. Şeye basacağım. Şurada fotoğraf şeyine basamadım. Neyse basmadım. Çünkü görüntü mü alıyor? Bir şey yapıyor. Hayır hayır hayır. Aynen biz burayı sizle oynadık. Çünkü burayı dönmeli. Dönmeliyse öyle yani. Şu an iki on üçte bitirmişim. Bir dakika fark var. üç on. Yani üç saniye oynuyor arada.